Bir şey soracağım sana.
Sor.
Senin bu Ömer'i araştıran arkadaşın evli olduğuna dair bir şey söyledi mi sana hiç?
Hayır, öyle bilgi vermedi.
Enteresan. Necati abim söyledi de dün. Hapishanedeyken evlenmiş. Evlendiği kişi de oranın hemşiresiymiş.
Çoluğu çocuğu var mıymış peki?
Bilmiyorum. Ama araştırmak lazım. Ben de kime soracağımı bilemedim. Belki annemin görüntüleriyle bir alakası vardır.
Ya nasıl bir alakası olabilir ki?
Bilmiyorum. Neyse boş ver Zeliş, bu durumdayken bir de ben dert olmayayım başına.
Estağfurullah. Derdin kendisi savaş. Hem bu savaş niye senin ailenle seninle bu kadar ilgili ben de merak ediyorum. Çünkü kendisi benim de derdim oldu. Sizinim ben geliyorum.
Tamam.
Canım hoş geldin.
Hoş bulduk.
İyi misin?
İyiyim, sen?
İyi.
Selamünaleyküm kardeş. Senden bir adamı araştırmanı istemiştim ya. He, Ömer Tokgöz. Araştırma yaparken adamın karısı konusunda bilgiye rastladın mı? Ha, evliymiş. Bak bakayım bir. Ha. Nasıl ya? Emin misin? Allah Allah. Yani bilmiyorum. Bir daha baksam mı acaba? Bak adam bin dokuz yüz seksende hapse giriyor. Birkaç sene sonra Sinop'a naklediyorlar bunu cezaevine. Ha, işte orada bir hemşireyle evlenmiş diyorlar. Tamam, bilmiyorum işte. Sen şu işi bir deşsene kardeş. Tamam. Adam buralara gelmeden ne yaşamış, ne yaşamamış bir öğrensene benim için. Tamam. Tamam. Haydi. Haydi eyvallah. Bekliyorum eyvallah. Efendim? Ay. Eyvallah, eyvallah kardeş. Sağ olasın. Sen at adresi bana, ben gerisini hallederim. Haydi. Unutmayacağım bu iyiliğini. Kolay gelsin.
Tamam tamam canım, merak etme. Ben onların photoshoplarını halledip direkt gönderirim onlara.
Tamam canım.
Biraz konuşabilir miyiz?
Tabii. Geliyorum hemen. Ne oldu?
Şu bahsettiğin konu hakkında arkadaşım araştırma yaptı.
Hangi konu? Ömer mi?
Evet. Adamın evli olduğuna dair bir bilgi yok.
Tamam, abim yanlış hatırlamış demek ki.
Yok sen yanlış anladın. Hiç evlenmemiş demiyorum. Evli olduğuna dair bir bilgi yok diyorum. Belge yok yani.
Canım, biz hazırız, seni bekliyoruz.
Ecem sen devam etsene.
Emin misin?
Evet evet sen devam et, hallet sen.
Tamam.
Sen bir gelsene benimle. Bir dakika, ben anlamadım. Sen şimdi bana şu olayın bir başını sonunu anlatsana.
Ya başı sonu yok. Durum bu işte. Ortada garip bir durum var. Yani sen diyorsun ki adam evliymiş.
Abim diyor.
Ya neyse işte. Arkadaşım da diyor ki öyle bir evlilik yok. Belgeler kaybolmuş. Birisi bu kadını saklıyor.
İyi de kim niye saklasın ki bu kadını?
Geçmişte hesabı olan birisi.
Peki o dönem cezaevinde görev yapmış olan hemşireleri araştıramaz mıyız?
Bak sen, hafiflere de başladın. Sinop'ta cezaevindeyken orada üç hemşire varmış. İkisi ölmüş, biri sağ kalmış. O Sinop'tan İstanbul'a gelince kadın da tayinini istemiş. Aralarındaki tek bağlantı bu.
E tamam işte, daha ne olsun, adresi var mı?
Bildirecekti. Artık var.
Hadi hemen gidelim.
Hemen mi?
Evet Ecem halleder çekimi. Dur ben montumu alıp geliyorum.
Bekliyorum.